Şu aşamaya kadar işlemlerimizi hep kurs repository üzerinden yaptık. Yani instructor ile alakalı bir bilgi sorgulamak istediğimizde hep kurs tablosu üzerinden instructor ile bir bağlantı olduğundan dolayı kurs tablosu üzerinden bilgilerimizi aldık. Şimdi ise bilgilerimizi tamamen instructor üzerinden alalım. Yani bizim data context içerisindeki instructors ismindeki D B set üzerinden sorgulama yapacağız. Dolayısıyla direkt sorgulama yapacağımızdan dolayı instructor tablosuyla alakalı biz instructor repository'yi ekleyelim. Şimdi gelip models klasörü içerisine şöyle gelip I instructor repository diyeceğim. Interface olduğu için I ile başlıyor. Şimdi gelip biz burada şuna interface diyelim. I kurs repository'de olduğu gibi buraya temel CRUD işlemleriyle alakalı bilgiler buraya ekleyelim. Örneğin aynılarını eklemektense örneğin geriye instructor dönen, şöyle instructor dönen, örneğin şöyle get diyelim. Ve dışarıdan şöyle I D parametresi alsın. Ve şöyle IEnumerable instructor tipinde örneğin şöyle get all diyelim. Bütün instructor bilgilerini alsın. Ve şöyle geri dönüş değeri olmayan bir delete alsın. Dışarıdan şöyle I D parametresi alsın gene ve geri dönüş değeri şöyle olmayan update olsun ve şöyle instructor türünde bir nesne alsın ve buna entity diyelim. Ve aynı şekilde hiç uzatmadan gelip şuraya örneğin insert diyelim ya da add diyelim, fark etmez. Şimdi bu interface'i implemente edecek olan şöyle gelip bir tane class ekleyelim. Örneğin E F instructor repository diyelim. Ve gelip burada yapmamız gereken I instructor repository'den bunu implement etmek. Ve gelip tabii ki ne yapıyorduk? Gelip burada bir private, örneğin data context ve gelip şöyle context ve constructor aracılığıyla data context'i dependency injection aracılığıyla şöyle context içerisine, repository içerisine alıyoruz. Ve tabii şimdi artık burada gelip örneğin şöyle return context nokta instructor üzerinden şöyle find metoduyla I D'yi alabiliriz. Ya da get all için şöyle return şöyle alt çizgi context nokta instructor üzerinden gelip bütün bilgileri bu şekilde alabiliriz. Şimdi dedik ki instructor üzerinden direkt bir iletişim kuracağız. Dolayısıyla şöyle controller'lara geleceğiz. Bir controller ekleyeceğiz. Burada controller'ımızın ismi örneğin instructor. Instructor controller'ın index action metodu içerisinde örneğin bütün bilgileri kullanıcılara gösterelim. Şimdi burada ne yapmamız gerekiyor? Tekrar şöyle repository'yi ama bu sefer iInstructor Repository'yi buraya dependency injection ile dahil ediyoruz. Örneğin şöyle repository diyelim ve constructor içerisinde ise şöyle iInstructor repository, şöyle repository diyelim ve gelip index üzerinden şöyle repository nokta şöyle get all çağıralım. Şimdi bunu çağırdıktan sonra tabii bununla alakalı bir sayfamız olması gerekiyor. Layout kullansın. Şöyle uygulamayı bir derleyelim. Ve gelip şuraya bir model ile şöyle geri dönüş değeri IEnumerable olan şöyle instructor nesnelerini buraya yazalım. Şimdi baktığımızda instructor'ın namespace'i burası. Dolayısıyla course models nokta instructor diyelim. Evet, şimdi gelelim şuraya. Bizim normal sayfalarımıza zaten şuradan course index'te şöyle bir yapı oluşturduk. Direkt bunu buraya alacağım. Şöyle bir div ekleyeceğim. Şöyle şuraya gelip şöyle instructor sileceğim. Ve bunun altında bir tane for each oluşturalım. Tab tuşuna basalım ve model üzerinden bu sorgulamamızı yapalım. Biz şöyle gelip şöyle yeşil bir zeminin altına for each ile birlikte gelip şuraya mesela primary diyelim. Ve şöyle text white şuna iki diyelim. Ve her seferinde üstten şöyle M T üç ile şöyle bir margin top verelim. Ve gelip buraya şöyle at item nokta instructor'ın şöyle name'ini yazalım, yeterli. Şimdi bu halde uygulamaya baktığımızda bizim iRepository çağrıldığı zaman bunun concrete türü, yani E F repository'nin gelmesi gerektiğini biliyoruz. Şimdi E F repository'nin gelmesi için tabi startup içerisinde bunu şöyle belirtmemiz gerekir. Şöyle services nokta add transient diyelim ve iInstructor repository çağırdığımızda biz E F instructor repository'yi gönderelim. Şimdi bundan sonra şöyle derleyelim uygulamamızı. Gelip, gelip şuradan şöyle gelip C M D yazalım. Ve gelip şöyle dot net run ile uygulamamızı çalıştıralım. Şöyle bu sefer localhost kurs değil de ne yapacağız? Instructor diyeceğiz. OK diyelim. Ve instructor'la alakalı bir sorgulamada veri tabanına gitsin.
Evet, bakın burada bütün instructor'larımız, dört tane instructor var zaten. Bunların hepsi sayfa üzerine yansıdı ve gelip baktığımızda normal bir tane select cümleci oluşturuldu. Bakın, herhangi bir include kullanmadığımız için burada sadece instructor bilgilerini aldı. Ekstradan başka bir tabloya bağlamadan yalın bir şekilde bunları karşımıza getirdik. Peki biz instructor'larımızı instructor repository oluşturarak bu şekilde karşımıza getirdik. Ancak biz şimdi bu instructor'la alakalı contact bilgileri var. Instructor tablosu üzerinden gidip bilgi sorgulayıp include ya da include then ile contact'tan adres tablosuna gidip işlemlerimizi, bilgilerimizi bu repository'ler aracılığıyla getirebiliriz. Zaten bu zamana kadar yaptığımız işlemler de buydu. Ancak benim burada istediğim örneğin adresleri, bütün adresleri getirmek istiyorum. Ya da hiç instructor'a bağlı olmadan ya da kayıtlı olan bütün iletişim bilgilerini getirmek istiyorum instructor'a bağlı olmadan. Bu gibi işlemlerde gene instructor ile alakalı nasıl bir repository oluşturuyorsak gidip o tablolarla alakalı da bir repository oluşturmamız gerekiyor. Ve bu işlemi düşünün ki uygulamanızda birçok entity sınıfı var ve bütün entity sınıfları için bu şekilde repository'leri oluşturmak tabii ki güç. Bu durumda kullanabileceğimiz jenerik bir yapı var. Bir jenerik bir yapı kuruyoruz. Yani herhangi bir concrete sınıfa bağımlı olmayan, tamamen bizden sadece bir tip bekliyor ve ben ona tipi gönderiyorum ve o tip için temel C R U D işlemlerini direkt icra edecek olan bir sınıf. Bunu bir sonraki dersimizde görelim.